Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dizel partikül filtresi verimliliği esik değerin altında hatası hakkında konuşacağız. Bu hata kodu, P2002 olarak bilinir ve dizel partikül filtresinin, DPF, düzgün çalışmadığını gösterir. Bu videoda P2002 hata kodunun ne anlama geldiğini, neden oluştuğunu ve nasıl düzeltilebileceğini ele alacağız. Ayrıca DPF'nin nasıl çalıştığını ve bakımının nasıl yapılması gerektiğini de açıklayacağız. Eğer dizel aracınızda P2002 hata kodu alıyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Bu hata kodunu nasıl çözeceğinizi öğrenecek ve aracınızın performansını artıracaksınız. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. P2002 arıza kodu, dizel partikül filtresinin, DPF, verimliliğinin eşiğin altına düştüğünü gösterir. Bu, DPF'nin egzoz gazlarından partikülleri etkili bir şekilde filtreleyemediği anlamına gelir. Bu durum, aracınızın emisyonlarının artmasına ve performansının düşmesine neden olabilir. Dizel partikül filtresi, dizel motorlu araçların egzoz sisteminde bulunan bir filtredir. DPF, egzoz gazlarından zararlı partikülleri yakalayarak atmosfere salınımını önler. Bu partiküller, insan sağlığına zararlıdır ve solunum yolu hastalıklarına neden olabilir. DPF, zamanla biriken partiküllerle tıkanabilir. Bu durum, DPF'nin verimliliğini düşürür ve arıza koduna neden olur. DPF'nin tıkanmasını önlemek için rejenerasyon işlemi gerçekleştirilir. Rejenerasyon sırasında, DPF'de biriken partiküller yüksek sıcaklıkta yakılarak yok edilir. DPF rejenerasyonu, otomatik olarak veya manuel olarak gerçekleştirilebilir. Otomatik rejenerasyon, belirli sürüş koşullarında gerçekleşir. Manuel rejenerasyon ise, aracın gösterge panelindeki bir düğme kullanılarak başlatılabilir. P2002 arıza kodunu çözmek için, öncelikle DPF'nin tıkanma nedenini belirlemek gerekir. Tıkanma nedeni, DPF'nin aşırı kirlenmesi, DPF sensörünün arızalanması veya DPF rejenerasyon sisteminin bozulması olabilir. DPF'nin aşırı kirlenmesi, kısa mesafelerde sık sık yapılan sürüşler veya düşük kaliteli yakıt kullanımı nedeniyle oluşabilir. DPF sensörünün arızalanması, sensörün yanlış veriler göndermesine neden olur.
DPF rejenerasyon sisteminin bozulması ise, rejenerasyon işleminin düzgün bir şekilde gerçekleştirilmesini engeller. P2002 arıza kodunu çözmek için aşağıdaki adımlar izlenebilir. DPF'yi temizleyin. DPF'yi temizlemek için özel bir temizlik maddesi kullanılabilir. Temizlik maddesi, DPF'ye püskürtülerek biriken partikülleri çözer. DPF sensörünü kontrol edin. DPF sensörünün arızalı olup olmadığını kontrol edin. Arızalı sensör değiştirilmelidir. DPF rejenerasyon sistemini kontrol edin. DPF rejenerasyon sisteminin düzgün bir şekilde çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Bozuk parçalar değiştirilmelidir. P2002 arıza kodu, DPF'nin verimliliğinin düştüğünü gösterir. Bu durum, aracınızın emisyonlarının artmasına ve performansının düşmesine neden olabilir. P2002 arıza kodunu çözmek için, DPF'yi temizlemek, DPF sensörünü kontrol etmek ve DPF rejenerasyon sistemini kontrol etmek gerekir. Dizel partikül filtresi, DPF, verimliliği eşik değerin altında olduğunda, P2002 arıza kodu tetiklenir. Bu durumun birkaç olası nedeni olabilir. Tıkanmış DPF, DPF, egzoz gazlarından partikülleri yakalamak için tasarlanmıştır. Zamanla bu partiküller DPF'de birikebilir ve tıkanmasına neden olabilir. Bu, DPF'nin verimliliğini düşürür ve P2002 kodunun tetiklenmesine yol açar. Hasarlı DPF, DPF, fiziksel olarak hasar görebilir. Bu hasar, DPF'nin verimliliğini düşürebilir ve P2002 kodunun tetiklenmesine neden olabilir. Arızalı sensörler, DPF'nin verimliliğini izleyen sensörler arızalı olabilir. Bu sensörlerin yanlış veriler göndermesine ve P2002 kodunun tetiklenmesine neden olabilir. Yanlış yakıt kullanımı, dizel araçlarda sadece dizel yakıtı kullanılmalıdır. Benzin veya diğer yakıtların kullanılması, DPF'ye zarar verebilir ve P2002 kodunun tetiklenmesine neden olabilir. Sık kısa yolculuklar, sık kısa yolculuklar yapıldığında, DPF'nin rejenerasyon işlemini tamamlaması için yeterli zaman olmayabilir. Bu, DPF'nin tıkanmasına ve P2002 kodunun tetiklenmesine neden olabilir. P2002 kodunun yaygın belirtileri şunlardır: Motor uyarı ışığının yanması. P2002 kodu tetiklendiğinde, motor uyarı ışığı yanar. Güç kaybı, tıkanmış DPF, motorun gücünü düşürebilir. Artmış yakıt tüketimi, tıkanmış DPF, yakıt tüketimini artırabilir. Siyah duman emisyonu, tıkanmış DPF, siyah duman emisyonuna neden olabilir. Zorlu çalışma, tıkanmış DPF, aracın çalışmasını zorlaştırabilir. P2002 kodunun teşhisi için bir obdadı tarayıcı kullanılmalıdır.
Tarayıcı, aracın bilgisayarından arıza kodlarını okuyabilir. P2002 kodu okunduktan sonra, kodun nedenini belirlemek için daha fazla teşhis yapılması gerekir. Bu teşhis, DPF'nin fiziksel olarak incelenmesini, sensörlerin kontrol edilmesini ve yakıt sisteminin incelenmesini içerebilir. P2002 arıza kodunun onarımı, kodun nedenine bağlıdır. Tıkanmış bir DPF için, DPF'nin temizlenmesi veya değiştirilmesi gerekebilir. Hasarlı bir DPF için, DPF'nin değiştirilmesi gerekebilir. Arızalı sensörler için, sensörlerin değiştirilmesi gerekebilir. Yanlış yakıt kullanımı için, yakıt deposunun boşaltılması ve doğru yakıtla doldurulması gerekebilir. Sık kısa yolculuklar için, aracın daha uzun yolculuklar yapması sağlanmalıdır. P2002 arıza kodunun onarımı, deneyimli bir teknisyen tarafından yapılmalıdır. Onarım işlemi, aracın modeline ve markasına bağlı olarak değişebilir.